Evet sevgili izleyicilerimiz, konuşan mikrofon başladı. Adana'dayız. Adana'nın merkezi Küçük Saat'teyiz. Evet, seni tanıyalım.
Ben, ben Mehmet Karakuş.
Evet.
Adıyamanlıyım. Ee,
Ya Mehmet abi, bu piyangocuların hepsi Adıyamanlı ya.
hepsi Adıyaman.
Niye abi öyle?
Ya zamanında gelmişler, buraya yerleşmişler. Milli Piyango zamanında iyiydi. Milli Piyango'da başkanı abimin oğlu Mustafa Gökay Karakuş.
Evet.
Biliyor musunuz?
Nasıl kazandırıyor mu piyango?
Ya bir yıl başından yıl başına belki üç beş kuruş kazanıyor.
Yani siz kazanıyor musunuz anlamında?
Kazanıyoruz. Yani ikramiye çıkıyor, ikramiye çıkıyor.
Yoksa ikramiye çıkıyor mu anlamında demedim. Yani evi geçindiriyorsunuz.
Allah'a çok şükür. Emekli olmazsa olmaz. Emekli mutlaka mutlaka mutlaka.
Şimdi bu bir umut dünyası değil mi? Yani en çok kim geliyor oynuyor abi? Parası olan mı oynuyor, parası son demi kalan mı oynuyor?
Ya herkes şansını denemek isteyen vatandaşımız vardır.
Peki hiç büyük ikramiye verdin mi?
Vermedim. Niye şimdi? Bir on milyar, üç yıldır bu işi yapıyorum.
Kaç yıldır çalışıyorsun?
Bir on milyar misal kazı kazanda verdim. Ondan sonra bizim seçimle o ilgili, evet evet.
Tabii ne demek, buyurun, seçim var. Şurada bir ay kaldı seçimlere.
Evet, evet, ha, tabii bir oyumuz Sayın Hüseyin Sözlü'yedir.
Yerel seçimler. Evet.
Seviyoruz.
Evet.
Memleketimize öyle bir insan daha gelmemiştir. Daha da gelmeyecek.
Evet.
Sağ olsun, var olsun.
Evet. Teşekkür ettik.
Ben de sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.
Bol şans. Evet arkadaşlar, var mı konuşmak isteyen? Evet, evet, evet başlıyoruz. Ee, sizi tanıyalım.
Ben Orhan Yiğit.
Orhan Bey, ne iş yapıyoruz?
Aslen çalışıyorum.
Güzel, işin var değil mi?
Evet.
Ne mutlu sana.
Yok vallahi işim var ama zor. İş olsa düzen.
Memleket nere, memleket nere?
Diyarbakır.
Güzel, Adana'ya geldin. Kaç yıl oldu abi?
Adana'ya gel. kırk beş yıldır buradayım.
Sen Adanalısın abi.
Adanalı tabii, Adanalıyım şu anda yani.
Evet. İş ne?
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
E, serbest iş, inşaat işi işte.
İnşaatta çalışıyorsun.
Evet.
İnşaatın neresinde? Hani inşaatın birçok birimi var.
Kaba, kaba, kaba. Evet.
Kaba inşaatı yapıyorsun.
Evet.
Kalıp, demir.
Kalıp demir, boya hepsini yapıyoruz.
O güzel, güzel.
Evet.
E yakında seçim var.
Seçim var. Vallahi bu seçimde e, inşallah hayırlı çıkar.
İnşallah.
İnşallah hayırlı çıkar.
Var mı bir seçim havası? Şurada otuz gün kaldı.
Yok. Zulümden başka hiç seçim havası yok. Korkudan başka bir şey yok.
Bak.
Korku var. Başka da bir şey.
Niye abi? Ne güzel işte herkes bak geziyor, tozuyor.
Gezmeyle tezmeyle iş lazım, iş.
İnsan evine para, bir ekmek parası götürmesi lazım. Var mı öyle bir iş? Bir domates sekiz milyon.
Evet.
Hangi bir de bir su. Yani nasıl yaşayacağız?
Evet. Hani Kemal Sunal'ın filmi gibi olduk yani.
Vallahi Allah rahmet etsin, yemin ederim o otuz kırk sene önceki filmleri şu anda bize bir ayna ayna gibi.
O filmleri biz yaşıyoruz.
O film yaşıyor. Şu anda gerçekten orijinalini yaşıyor.
Peki ne olur? Nasıl düzelir abi? Ne yapalım?
Herkes sandığa çıkacak, elini vicdana koyacak. Yeter diyecek. Yeter diyecek. Bu kadar sana verdim yeter.
Ee,
Madeni doldurdun. Yeter.
yani her şeyin bir sonu var diyorsun. Demirspor gel, Demirspor gel.
Vardır. Aynı öyle.
Demirspor gel.
İnşallah bu, bu sefer de son olacak.
Evet. Teşekkür ettik.
Evet.
Sağ ol. Evet. Evet. Gençler hayırdır, maç mı var?
He dayı.
Nereye gidiyoruz? Şöyle gelin, şöyle gel bakayım.
Sada.
Stada gidiyoruz. Maçımız kimle?
Altınordu.
Altın Ordu'yla dayı.
Altınordu dün şeydeydi, burada otelde konaklıyordu.
He divanda.
Değil mi?
Evet dayı. Evet.
Ne yapacağız? Alacağız bu maçı.
Alacağız alacağız. Başka yolu yok.
Alacağız dayı ya.
He. Ya alacağız ya alacağız.
Başka yol yok diyorsun. Ya alacağız ya alacağız.
Aynen öyle dayı.
Evet.
Orası beş ocak. Oradan çıkış yok dayı.
Tamam, tamam. Ee, ne olur, lig ne olur abi?
Ligde çıkamak ya. Bu sene olmaz. A- Altınordu yenerse playoff'a kalırız da.
Olmaz bu sene.
Ha, o şekilde diyorsun.
Ama He o şey.
Zor gibi görünüyor.
Tamam, tamam, tamam.
Hayır görüşürüz dayı.
Evet. Evet. Konuşan mikrofon. Arkadaşlar konuşan mikrofon. Evet, alalım mı?